Bu dünyanın sırrı var imiş sırrı, kalp bedende nakış dokur gibi yürüyoruz ay ışığı bir karanlıkta, ruh bu bedende yolcuymuş gibi yolcu. Sussun tüm kainat, hele bir sussun, kuşlar, kurtlar hep bir zikre dursun. Bu dünyanın sırrı var imiş sırrı, beden yolcu, ruh aktan imiş. Sevgili dostlar, sevgiler, selamlar. Burası dünya, ne çok kıymetlendirdik. Oysa bir tarla idi, ekip biçip gidecektik. Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin. Temizlen de gir toprağa, toprak senden incinmesin. Abdurrahim Karakoç. Şarap haram, pekmez helal, ikisi de üzüm suyu. Kibir haram, vakar helal, ikisi de insan huyu. Kabil zalim, Habil mazlum, ikisi de insan soyu. Cennet hak, cehennem.